karlı bir akşamda Ankara'da. Son kez el ele yürümüştük. Bitmesini istemediğimiz yola. Kısacık beraberliğimizin bütün anılarını sızdırmıştık. Yazarsın bana demiştin. Ben de yazarım sana sık sık. Ağlıyordum. Sen görmeyesin diye kaldırmıyordum başımı. Elimi daha sıkı tuttum anlıyordum bu ayrılığa dayanmıyordu kalbim öğrettiğim çiçek adlarını unutma dedim kelebekleri kitap arasında kurutma sık sık fotoğraf çektir yolla bana kitaplarım sana emanet İncitme kimseyi kim büyütme kalbinde beni bekle Yol bitti... Gidiyordun artık... Gittin... Sokakta gördüklerimi... Filmlerdeki aktörleri sen sandın bir süre... Kim büyütmedim kalbimde... Söz vermiştim sana diye... Kitaplarını okudum... Kelebeklere dokunmadım... Öğrendiğim çiçek adlarına... Yenilerini ekledim... En çok... feszeni, Çoban eybesini... Akşam sefasını sevdim. Seni beklerken çok şey öğrendim. Yolunu gözlediğim, sevdiğim ilk adam. Nasıl olsa bulacaktır diye her görüşümde aynı sesle seslendim. Uçak babama selam söyle. Beni kötü rüyalardan uyandıran sevdiğim ilk adam. Bir bilsen seni nasıl özledim Kar yağıyor şimdi Otuz yaşım bitti Kitaplarım bende Kelebekler gibi kar taneleri Kendi yolumda yürürken Hiç unutmadığım o cümleyi Selamını aldım babacığım Kim büyütmedim kalbimde Küçük kızının gözleri Hala senin çiçeklerinde Uçak, babama selam söyle. Uçak, babama selam söyle.